En basit insani kurallar bile devre dışı ve herkes müthiş saflaşmış durumda. Herkesin bir tarafı var ve o taraf öbür tarafın çektiği çileyi görmemekte ısrar ediyor. Yayılır mı? İlk ondan başlayalım. Yani yayılacağına dair bütün emareler var. Bir defa İsrail neredeyse bunu bir kötü bir ifade olacak ama fırsata çevirmiş durumda. Yani tamamen bölgeyi işgal etmek, Filistinlilerden arındırmak için çok büyük bir operasyon başlattı. Bunun hava operasyonuyla kalmayacağı belli. Tankları sınıra yığdı, Amerikan donanması geldi. Bugün Filistinlilerin özellikle Rusya'ya çiçek atan bir açıklama yapması, Rusya'nın Filistin'e omuz veren bir açıklamayla buna destek atması, olayın yine bir Amerika-Rusya şeyine dönüşebileceğinin de işareti. Ve bir başka işaret Cuma ile birlikte işte hem bütün Arap dünyasında müthiş bir Cuma namazı ve sonrasında gösterilerle bir neredeyse ayaklanma başladı.